Ve bayrama ulaştık. Mutlu bayramlar. Elif Sinem, sana özel bayram şekeri.
Anne hani şu benim davulun içinde pekmez var. Onu bayrama göre söyledim. Söyleyeyim mi ben?
Söyle bakalım Elif.
Şey, şekerin içinde pekmez, yer yer bitmez. Eğer, eğer şeker vermezseniz.
Harçlık vermezseniz.
Hayır, şeker, şeker ve açlık vermezseniz kapının önünden gitmez.
Ay pardon annem, böldüğün için. Bu şekerler senin için. Yani çocuklar için ayrıca da. Nasıl, güzel mi? Ozmo'nun çeşit çeşit tüp çikolatası ve para çikolatası. Evet Elifciğim, bayram geldi. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Çok mutluyuz değil mi? Ee, böyle pijamalarla durmak olur mu ya? Evet, bayram hazırlığı gelsin mi?
Evet, yarın bayram.
Hadi kalk kalk. Evet, yarın bayram. Hangi kombini giyeceksin?
Ama size göre bugün bayram.
Elif gel gel bak. Hangi kombini giyeceksin, ne giyeceksin? Arkadaşlar hangisini seçecek onu belirleyeceğiz, tamam mı? Onlar yoruma hangisini yazarsa onu giydireceğim sana. Ve Elif Sinem T V'ye bayram vlogu onunla çekeceğiz birinci gün. Hadi bakalım, bırak çikolataları oraya. Aferin sana. Hadi Elif'ciğim, bekliyoruz seni. Hazırlan da gel. Hadi Elif Sinem, sabırsızlanıyorum. Bayramlığı nasıl acaba birinci gün? Elif Sinem nasıl giyinecek? Aa, birinci gün tercihin kırmızı mı Elif?
Evet.
Oo, şöyle dön bakalım. Şu an podyumdasın sanki Elif. Bayram kombinleriyle karşınızda arkadaşlar. Gel bakalım Elif buraya. Üzerindeki ceketi çıkarınca nasıl oluyor? Bir de öyle bakalım. Acaba onu şöyle elimize omzumuza mı alsak nasıl görünecek?
En iyisi.
Belki bayram sıcak olur. İçindeki kazakla kombini müthiş olmuş.
Bence şöyle yapalım.
Nasıl yapalım? Omzuna mı aç? Oo, süpersin Elif. Oo, beline bağlıyor. Havalı seni. Evet arkadaşlar, Elif Sinem'in bayram kombinlerinden biri bu. Puanı siz vereceksiniz, ben değil. Arkadaşlar puanlayın bakalım. Kırmızı kombin kaç puan on üzerinden? Hadi Elif'ciğim, şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Diğer kombinini giyip geliyorsun. Arkadaşlar seçecek.
Bekle, bir de şöyle arkadaşlara gösterelim.
Omzuna atacaksın değil mi? Bu da çok güzel oldu bence.
Şöyle bağlayalım bir.
Harika oldu. Olmadı. Bağlayınca şal gibi oldu annem ya. Hadi bakalım yürü. Sabırsızlıkla bekliyoruz seni. Ya Elif Sinem, bekle bekle ağaç oldum. Bu sefer uzun sürdüğüne göre kesin müthiş bir şeyle gelecek. Bekliyoruz. Hadi bak. Ah! Aman Allah'ım, çok güzel olmuşsun Elif Hanım hanımcık, çok tatlı bir şey olmuşsun. Elif Sinem, bu tamamen rich bir kombin olmuş anneciğim.
Bence kapibarayla çok uygun.
Evet, ikisiyle de çok güzel oldu. Kapibara ile birlikte Elif kendine kombin yaptı. Çantan nerede anneciğim? Çantan vardı.
Bence en iyisi bu kapibara.
O da çok tatlıymış. Elif'ciğim gel şöyle bir kombinle bakalım. Şöyle senden bir podyum yürüyüşü görelim.
Dur, podyum yürüyüşü yapacağım ama gelip burada beklemeyeceğim. Gideceğim ötekisine.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Gel gel. Ama ben buna bakmaya doyamadım. Olmadı ki. Kızım podyum yürüyüşünü oradan mı başlıyorsun? Şurada yürüseydin de görseydik.
Yere bak. Allah aşkına işveler edalar. Ay çok güzel. Evet arkadaşlar bunu da puanlayın. Mavi renk kombinimize kaç puan veriyorsunuz? Hadi Elif Sinem bekliyoruz seni. Evet bakalım üçüncü kombinimiz nasıl Elif Sinem? Karar veremedim, acaba hangisini birinci gün giysen diyecektim. O da ne? Hii, ekoseli etek çok güzelmiş. Bak baban da çok beğendi Elif. Yalnız ceketi çıkartsam mı bir baksak mı? Ceket olmamış sanki ama olmuş da olmamış.
O bir prenses.
Oo, böyle çok güzel oldu.
O bir prenses. Baksana şöyle.
<laughs> Yalnız kabadayı gibi oldun. Anneciğim prensesler elini biraz daha narin verir şöyle. Hadi bakalım. Şöyle <laughs> işte bu. Evet arkadaşlar bu kombine kaç puan veriyorsunuz?
Anne, anne şimdi sana bir şey göstereyim. Elini uzat. Kızların tokuşması, erkeklerin tokuşması.
Evet.
Dur bekle.
Bir de şöyle dur.
Hayır. Bekle.
Hoppa bro ne haber? <laughs>
Yumru. Oo!
Evet arkadaşlar dur şu hanım hanımcık kombine bu olmadı şimdi annem ya.
Hayır şöyle yapıyorlar.
Hadi güzel olalım şöyle. Oh çok güzel oldu. Buna da bayıldım. Karar veremedim. Sizce hangisi güzel arkadaşlar? Evet Elif'ciğim sen hangisini beğendin bu üçünün arasında?
O da aynı giydim mavi.
Mavi değil mi? Birinci gün onu mu giysen acaba?
Dur anne bir çekilsene tak.
Evet Elif Sinem parende atacak. Bir, iki. Aa, unutmuş Elif atmayı. Annem jimnastiğe gider.
Kaç gündür, kaç aydır jimnastiğe gitmediğim için.
Hadi kalk bakalım, prenses yere düştü.
Anne dur erkekler şöyle gel baba gel. Bak kızların takışması.
Şimdi
Ben merhaba.
Erkeklerin de
Kardeş ne olur?
<laughs> çok
Kardeş
bir de
komik oldu Elif.
merhaba.
şöyle.
Wow.
Kardeş merhaba.
Oo.
<laughs> O ne demek?
Aa.
Evet hadi Elif Sinem sen diğer kombinini alalım.
Aa kafam.
<laughs> Yürü bakalım. Evet arkadaşlar galiba Elif Sinem geliyor. Babası elini uzattı. Neredeymiş Elif? <laughs> O da ne? Elif bu biraz spor olmuş sanki. Ama bayıldım. Yıldız detayın üzerindeki çizgili kazağına bayıldım. O ne Elif? Elinde ne var? Bibloyu almış kendine kombin yapmak için. Kızım çanta alsana eline. Çantam var bir sürü. Bak baban da senin gibi siyah beyaz, sen de siyah beyazsın.
Ay saçım. Anne bunu ne yapacağım biliyor musun? Ortadan ikiye keseceğim, içine malzemelerimi koyacağım.
<laughs> Ben sana kutu alırım annem ama.
Baba gel atalım.
Yok bu bayramlık için biraz... Aa, o benim en sevdiğim biblom.
At at.
Hayır, hayır.
At at ben tutarım.
Murat, ya Murat o taş. Murat o taş.
Atma, atma kırılır.
At at ben at.
Kırılır vallahi kırılır.
Sen at.
Ya.
Ya Murat,
Tamam
Baba bana.
Elif lütfen.
atmam ben, atmam yanına, atmam
Baba bana bir at.
Murat tut şunu. Bırak hadi.
Ha, ha.
Ay düşürecekler ya.
Dur, düşürür, düşürür, dur.
Arkadaşlar bu birazcık günlük olmuş sanki.
Saçım bozuldu.
Bunu ne yapalım biliyor musun? Bayram gezmesinde yanımıza yedek olarak alalım bence. Bunu bayram gezmesinde yanımıza yedek olarak alalım bence ama Elif'in saçı bozuldu. Neyse hadi gel. Elif Sinem diğerini giysin gelsin.
Saçım.
Koş bakalım Elif. Diğer kombinini bekliyorum. Egemen. Elif nerede kaldı ya merak ediyorum. Oo, abisi sunuyor Elif Sinem'i böyle. O da ne? Baba kız olmuş bunlar. Dedektif nedir? Gadget. Gadget gibi olmuşlar. Elif, annem bunda benim de var. Böyle giyinelim mi? Tamam, bayramın ikinci günü böyleyiz. Anlaştık mı?
Koluma girer misin? Tamam.
Hayır.
Elif'in dur bakayım sırt detayı falan çok güzel.
Koluma girer misin?
Belini bağlayınca da çok şık durdu. Hayır diyor. <laughs> Elif dans edecek çünkü.
Dur ben de bağlayayım o zaman şöyle.
Yok ya sen bağlama da Elif Sinem. Annem nereye tırmanıyorsun?
Dedektif Gadget delil arıyor arkadaşlar. <laughs> Hadi gel.
Delil buldum.
Bir tane aç bakalım, iç kombinine bakalım Elifciğim.
Delil.
Ne delili? Hadi kalk. Şu üzerindekini aç bakayım. İçinde sade bir krem rengi tişört ve palazzo pantolon. Oo, çok güzel görünüyor Elif. Müthiş olmuşsun. Bir çıkar bakayım ceketini. Çıkar çıkar çıkar. Annem çok güzel olmuşsun ya.
Kıskan bak benim de var.
Evet, bayıldım. Şahane olmuş.
Kıskan.
Benim de var bu kombinden, birlikte giyineceğiz. Hadi git bakalım diğer kombininle, seni bekliyoruz. Hadi Elif Sinem, bekliyoruz seni. Oo, bu da çok tatlı olmuş.
Anne şöyle nasıl?
Bayıldım. Egemen nasıl olmuş?
Ne ya? Elif bak çimler uzamış, onları bir biç istiyorsan.
Egemen! Ya Elif! Abi seninle dalga geçiyor ya bahçıvan pantolonu diye.
Böyle nasıl?
Bence her türlü çok şık ya. Çok güzel olmuş Elif.
İkisini de çık.
Yok kesin çıkar mı? Olmaz annem.
Böyle.
Böyle olmadı annem ya.
Bahçıvan bahçıvan.
Böyle bahçıvan gibi oldun evet, ama takınca daha şık duruyor. Bu pantolondan ben de aldım arkadaşlar. Anne kız gezeceğiz değil mi bayramda, ne dersin?
Evet. Bence şöyle olsun.
Çok tatlı oldun annem.
Bak şunu şuradan açıyormuş gibi yapalım ama.
Evet, çok güzel oldu. Murat sen niye giymedin bahçıvan pantolonunu?
Benim, benim yok ki bahçıvan pantolonu.
<laughs> Senin yok mu? Biz anne kız olduk.
Evet. Hadi sen giy de gel o zaman bakalım.
Yok ben giymeyeceğim. Hadi Elif'ciğim. Şimdi Elif'in beyaz bir kombini var arkadaşlar. Onu bekliyoruz. Merakla bekliyorum. Hadi bakalım. Elif. Elif Sinem, bekliyorum seni. Hii, İşte benim aradığım beyaz kombin. O da ne?
Bence.
Elif etiketi unutmuşsun üzerinde annem. Onu koparmayı unutmuşsun.
Anne bence.
Evet arkadaşlar, beyaz kombinimiz sizce nasıl olmuş?
Anne bence bu, bu kıyafetimle hiçbir şey yemeyeyim, sadece su içeyim.
Bence de anneciğim var ya, gerçekten üzerine damladığı anda tamamdır. Tek giyimlik oluyor. Şimdi o kazağı giy görelim. Üzerine o kazağı giy bakalım. Evet, bu kazak da çok tatlışmış arkadaşlar. Bunu Elif Sinem çok beğenerek aldı. Evet deniyoruz. Giy bakalım annem. Oo, böyle delikli falan ya, içine böyle kalın atletle müthiş olmaz mı? Hii, çok güzel oldu. Saçlarını da çıkar. Harika oldu anneciğim ya. Kazakla da çok güzel oldu bembeyaz. Egemen nasıl olmuş? Dur anneciğim.
Yani ortalama.
Yani mi, aşk olsun ya. Elif bence müthiş oldu. Omzunda kazakla da çok havalı oldu.
Evet.
Evet, başka? Başka var mı kombinin?
Anne yoruldum yeter, bir sürü var daha.
Bayram heyecanı var mı Elif?
Tabii ki de var, yarın bayram çünkü.
Evet arkadaşlar, Elif Sinem.
Arkadaşlara göre bugün bayram, şekerler toplandı değil mi?
Toplayın şekerleri. Kaç tane şekeriniz oldu? En sevdiğiniz şeker. Hepsini yorumlara yazıp bizimle paylaşabilirsiniz. Biz de ne yapacağız?
Arkadaşlar ben
Kalp atacağız.
Arkadaşlar yani ben size göre bugün ben kuzenlerimle şeker topladım.
Evet, siz bu videoyu izlerken Elif Sinem şeker topluyor olacak. Tabii ki de bizim kontrolümüz altında.
Evet, hem de bir çal.
Anne babanızla.
Bir. Evet, şöyle Arkadaşlar şöyle oluyor. Kuzenlerim geliyor, Melike ve Begüm biliyorsunuzdur videolarımızdan. Onlar geliyor benle. Sonra e, babaannemgilin binasında babam bizle eşlik ederek bütün binayı dolaşıyoruz. Sonra başka bir binaya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, yanınızda yetişkin olmadan şeker toplamayın.
Çünkü Çünkü arkadaşlar sitede toplayınca yani herkes bir tatile gittiği için sitede kimse kalmıyor.
Biz de ne yapıyoruz? Babaannemizin binasına gidiyoruz.
Binasında.
Çünkü bir binada kaç daire var? elli altı tane daire var.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
mutlu bayramlar.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, şu an dolu yağıyor. Hava acayip yağışlı ve biz
Dolu.
Arabalarla binmeye çalışacak ama arabası açık.
içeriye gizlice gireceğiz. Aa, arabanın kapısı açık.
Evet.
Bu açık mı? Bu kilitli. Ama biz ne yapacağız?
Hadi.
Eve gireceğiz. Egemen nerede?
Donuyorum dolu.
Egemen orada bizi bekliyor değil mi? Hadi yürü yürü koş.
Evet, koş koş koş.
Geç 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 geç. <laughs> Dolu yağıyor.
Dondum. Dondum anam.
Evet arkadaşlar, Egemen burada bizi bekliyor. Egemen'e görev vereceğim.
Evet.
Yukarıya çıkacaksın. Sude'yi odadan çıkarıp kış bahçesine götüreceksin. Biz de gizlice gireceğiz. Önce mutfağa bakacağız. Kış bahçesine Yalçın abi orada gördüm galiba dışarıdan.
Evet.
Elif Sinemciğim, sen Yalçın abiye bakacaksın kış bahçesinde oturuyor mu diye.
Her yerime dolu girdi.
Sen Sude'yi odasından çıkaracaksın. Sonra yukarı kata gizlice gireceğiz.
Anne her yerimde dolu girdi.
Anlaştık mı? Do- <laughs> dolu mu yağdı annem? Çok güzel olmuş. Hadi gel. Oo, serin serin.
Evet, aç aç kapıyı.
Aa, anahtar üzerinde.
Aha, evet. Hadi.
Elif sen gel Elif. Elif sen gel sen gel.
Tamam.
Sessiz. Egemen çık yukarı hadi.
Ne?
Sude'yi çıkar, buradan indiğini göreceğim hadi. Elif buradan bakacaksın, Sude'nin aşağı indiğini gör, tamam mı?
İndi.
Oradan bak, oradan bak. Hadi bakalım, Sude'nin aşağı indiğini göreceğiz. Ondan sonra biz içeri gireceğiz.
Anne acaba anahtarlarını alıp da acaba?
Anahtarı da dışında unutmuşlar Murat.
Evet ya, devamlı böyle.
Araba da açık.
Ya işte güvenilir sitemiz var. O yüzden değil mi Murat?
Evet, güvenliklerimiz var, kameralar var.
Evet, her şey var. Evet Elif'ciğim bekle. Elif şeker topladığı şeyi, poşeti de yanına almış.
Ya arkadaşlar mı?
Bakayım. Çekil bakayım. Önce ben bir ayakkabılarımı çıkarayım arkadaşlar. Elif dur dur, gir. Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Elif bir kontrol etsene, gidiyorlar mı? Dur bakayım, çekil.
Gidiyorlar konuşma.
Evet arkadaşlar. Ha, neredeler Elif?
Konuşma sesleri var.
Sesleri mi geliyor?
Hı, gelseler.
Aşağı inmiyorlar hala. Murat, onlar aşağı inmeden biz yukarıya çıkamayız.
Nasıl yapacağız?
Egemen'e dedim hadi hadi dedim. Ah geliyorlar. Ah, geliyorlar. Sude. Sude de indi. Harika. Elif Sinem, Sude ablan indi. Şimdi odasına gizli gireceğiz. Murat çak beşte gel. Önce mutfağı kontrol etsen anneciğim. Bak bakalım.
Kimse yok. Aysun teyze.
Aysun teyzen mi var? Geç geç geç. Aysun teyzenin mutfağa, mutfaktan gitmesini bekleyelim. Mutfakta kimse yok. Elif Sinem, Aysun teyzen yok mutfakta.
Demek.
Gel gel, yemek var, yemek yiyelim beraber. Gel gel, güzel yemekleri var.
Murat dur, görünme.
Allah.
Bakayım neler var.
Oo, mantı varmış, mantı yiyeceğiz, mantı. En sevdiğim şey.
Murat gizlice girdik, ne mantı yemesi.
Olsun ya, yiyek de çıkak abi.
Hey, Aysun da galiba dışarı çıktı.
Yalçın abi orada oturuyor.
Dur birkaç ben bakacağım Yalçın abi.
Tamam tamam.
Oo, maç seyrediyor Elif. Bakalım bakalım.
Harikasın Egemen, harikasın. Evet arkadaşlar, hadi koş koş Murat. Yukarıya Sude'nin odasına çıkacağız.
Yeşil odası.
Hiç çıkmıyoruz.
Önce salona mı girsek?
Tam salona girelim gel.
Salona girelim mi?
Hayır.
Gel bakalım, salonda kim var? Ecrin orada mı?
Ah eşim burada yok. Boş ver, bir şey olmaz.
Ay, yakalandık.
Baban söyleme tamam mı?
Ecrin, biz bir operasyon peşindeyiz, sen bizdensin tamam mı?
Baban söyleme, gizli girdik.
Eğer yukarıya çıkan olursa oyala. Kapat kapat kapat.
Tamam. Hadi sen siz çıkın yukarı. Ben buradayım.
Hadi gel. Gel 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 gel. Elif Sinem koş. Ay! Ay kedi sandım bunu. Elif beni bekle. Işıkları yakman lazım anneciğim. Kimseler yok değil mi üst katta? Harikasın. Geç bakalım. Hangisiydi Sude'nin odası? Burası mı? Burası, burası Ecrin'in odası. Burayı biliyorum. Burası mı?
Oo.
Aa, Sude'nin odasına girdik arkadaşlar.
Dyson'lar.
Gel bakalım. Kapıyı kapatayım mı Elif? Hatta ne yapalım biliyor musun? Kapıyı kapatalım.
Anne.
Kilitleyelim.
Makyaj var.
Bak sen şu Sude'ye. Buradaki masasını kaldırmış. Arkadaşlar Sude burada masasında ödev yapardı. Bakın şu yan tarafta benim evim. Şu yan taraftan şuradan Sude'yi seyrederdim. Buradan müzik açardı, ben orada dans ederdim. O da burada dans eder.
Anne birazcık.
Bakalım bakalım.
Oo.
Çekmecesine bak şunun sen. Annem karıştırma, açma anneciğim. Balmlarını açma. Neleri varmış makyaj malzemeleri.
Anne bu şeyden mi?
Şuna bak. Highlighter'ının tatlılığını görüyor musun Elif?
Ben de büyüyünce böyle yapacağım.
Çok güzeller anneciğim.
Kiko'nun Dyson'ı.
Bu ne? Dyson mı bu? Ah seni ah. Benden önce aldı Elif.
Parfümleri nerede? O ne?
Elif bundan sana da alacağım annem ya.
O ne?
Bunun fön makinesini aldım, sana bunu da alacağım. Elif karıştırma.
Parfümlere bak.
Hii, bu ne?
Prada.
Bu ne Elif? Bu ne? Hazine bulduk şu an biz. O bakayım o Prada'nın.
Ne kötüymüş.
Baksana şuna, Burberry'nin var. Başka bu. Kız burada diyorum bir şey var Elif.
Çiçekliyim anne.
Farı mı bu? Çok güzelmiş.
Anne bu çok güzel kokuyor. Sıkayım mı?
Ay çiçekli çiçekli çok tatlı.
Sıkacağım.
O şey değil mi ya Daisy? Daisy bu galiba değil mi? Daisy doğru bildim. Bakayım üzerine. Dur annem sıkma hepsini.
Bir de şurama sık.
Anne bunlar çok etkili, sıkma.
Bir de şurama sık.
Oraya da başkasını sık, kokusunu al. Yalnız bunun kapağı çok güzelmiş annem.
Evet böyle.
Bak üstte de okuduğu kitapları var. Aferin kızıma benim. E, Sude de benim kızım sayılır değil mi Elif?
Başka? Hı.
Bak Elif Sinem başka ne var?
Ay şunu merak.
Kapatıcılarını gördün mü? Ay o da çok tatlıymış.
Ay çok
Murat gelseydi hepsini sıkardı ama bunların hepsi Allah'tan bayan parfümü arkadaşlar. Bakalım burada Prada var. Burada görüyor musun? Coco var. Burada bir tane var. Ay bunun da şişesi çok tatlıymış.
Bu ne?
Bak bile, bilek var iki tane hem de. Çok tatlı.
Hani şu Dior'un bu ne?
Chanel'ın kokusunu merak ettim Elif. Annem onlar maskara.
Şu mu?
Evet evet şu arkadaki şu diyorum. Yok yok şu Chanel'ın Chanel'ın. Şunu merak ettim.
Ne bakayım ne?
Aç bakayım sen de şeyin diğerinin kokusuna bak.
Dior'un mu?
Bakacağız arkadaşlar.
Bu mu?
Oh. Bende olmayanlar bunda var. Bunda olmayanlar bende var. Mis gibi. Şunun baksana taş şeklinde.
Anne şuna bakacağım Dior'un
Çok tatlı. Ben onun ne olduğunu merak ettim. Pudra mı yoksa far mı anneciğim? Şöyle dön bakayım bana ışığa doğru.
Açamadım.
Açalım bakalım. Dikkatli aç annem. Bak açtım Elif.
Ben
Ay Elif yeni almış bunu.
Bakayım.
Hii, jelatini duruyor, sakın dokunma. Dokunma. <laughs> Kapat annem, çok güzelmiş. Güle güle kullansın, gel. Hadi kapat.
Anne bir de şu makyaj malzemeleri şuraya bakacağım.
Hangi makyaj malzemelerini? Burayı da ne güzel yaptırmış Elif. Senin odan da böyle yaptıracağım biliyor musun? Böyle bak.
Anne.
Ay aynanın tatlılığına bak.
Anne sen bunun hangisi?
Annem onun kapağını mı unutmuşum? Tamam onu da takalım.
Bakacağım.
Burada da kıyafetleri mi var? Bakar mısın benim kızımın düzenine?
Bunlar ne?
Elif, Sude ablanın düzenini görüyor musun? Nasıl da düzenli. Bak bak, kotların ayrı, kumaşların ayrı.
O çermleri var burada. Bakacağım çermleri.
Çarmlarına mı bakacaksın Elif?
Benim var bu arada.
Yakalanacağız birazdan hadi.
Açılmıyor.
Elif Sinem ben kontrol ediyorum. Sen bak gel, tamam mı anneciğim? Yeter bu kadar. Bak vallahi gelir Egemen bir yere kadar oyalayabilir. Hadi. Hadi gidiyoruz gel.
Hadi bakıyorum.
Evet arkadaşlar şöyle ilerleyelim bakalım gelen giden var mı? Burası da Ecrin'in odası. Ecrin'le işbirliği yaptığımız için onun odasına girmeyeceğim. Kimseler geliyor mu? Kimseler gelmiyor. Çıkmanın tam zamanı. Elif kimseler gelmiyor. Çıkmanın tam zamanı anneciğim kalk.
Oo, Pandora'dan çok güzel bir şey almış.
Kalk. Pandora'dan ne almış? Aç bakayım, ben de merak ettim.
Şey. Yine Pandora dur.
Oo, o doğum günü hediyesi diye biliyorum.
Şuna da bakalım.
Elif karıştırma annem ya.
Bu da Pandora'nın.
Yemin ediyorum Ecrin bir, Elif iki, Sude'nin iki tane kız kardeşi var.
Bakayım.
Oo, çok tatlı.
Oo, çok güzel.
Sude bu videoyu izleyecek.
Burada Pandora yazıyor.
Çok güzelmiş annem ya.
Müthiş. Bana ver bunu.
Müthişmiş. Hadi koy. Kapat hadi.
Bu benim olsun. Lütfen Sude bana hediye.
Sonra söylersin sen, Sude sana doğum gününde alır hadi. Gel anneciğim.
Ya bana.
Kapatalım hadi. Kızım geliyor, merdiven boşluk, orada kimseler yok.
Sude şeyin Ecrin'in odasına bakacağım.
Ecrin'in odasına girmek yok. Ecrin'le anlaşma yaptık. Elif sen tek başına gir o zaman. Elif girme dedim Elif. Elif girme, biz onunla işbirliği yaptık ama ya. Elif'in orada neydi, şekerleri vardı değil mi?
Hayır.
Bak bak onu da dolabını karıştır.
Kiko.
Anneciğim koy onu, hadi çıkıyoruz.
Hadi birlikte.
Ecrin'den izin almadık. Vallahi bizimle işbirlik yapıyor. Bak çok kızar ha.
Sude'den de izin almadık.
Bakayım. Bak çok düzenli. Onun odası da çok güzel, gel.
Anne bak.
Kız bırak, seninkinden değil mi o?
Bana göstermişti bunu.
Tamam hadi kapat kapat. Her şeyi sana gösterdi o, hadi. Hii, yakalandık eyvah. Ecrin'e yakalandık.
Oh no.
Ben sana demiştim. Ben sana demiştim, biz onunla işbirliği yapmıştık. Ecrin'cim senin odana girmeden durabilir mi sence Elif? Hadi gel gel aşağı iniyoruz. Aşağı ne durumda?
Aşağı.
Her şey yolunda mı?
Anne.
Herkes aşağıdaymış Elif, mutfağa geçmişler. O ne?
Kaplumbağa.
Kız bu kaplumbağa duruyor mu?
Anne bak nereye koyuyorum.
Büyümüş ama biliyor musun?
Hayvan öldü ya.
Hadi kız koş koş.
Yemek verdin mi?
Biz kaçalım hadi gel, yakalanmadan gidelim. Ecrin'cim hadi gel, teşekkür ederiz. Elif Sinem işbirliği yaptı Ecrin bizimle, dikkat et.
Ay.
Koş koş yürü yürü. Hadi gidiyoruz. Sude'nin odasını karıştırdık birazcık, gel.
Mantı kokuyor.
Mantı mı kokuyor, mis gibi yemek kokusu geldi Elif.
Hadi çıkalım ortaya.
Bence yakalanmayalım Elif. Elif beni bekle.
Selam.
Gizli girdik demiştim.
Selam.
Ne oluyor ya? Aa!
Selam.
Zehra beni yakaladılar, buraya oturttular ya, bir yere gidemiyorum diyorlar.
Biz de Sude'nin odasını karıştırıp şeylerini sürdük.
Yalçın abi nerede? Yukarıda bizi mi arıyor yoksa?
Yalçın abi evet yukarıda silahını aldı vallahi, gelin buraya diyor, kovalayacak.
Eyvah, bizi kovalayacakmış.
Anne biliyor musun? Sude'nin hani biz parfümlerini sıktık ya, çok güzel.
Evet Sude, senin odanı karıştırdık.
Aa.
Baksana mis gibi kokuyoruz. Gelmiyor mu kokular?
Evet çok güzel geliyor ya.
Hangisini en çok beğendik Elif? Daisy'yi. Daisy'ye bayıldık.
Hayır, şu kafası şey çiçekli.
Çiçekli Daisy işte. Murat bir görecektin Sude'nin odasını, var ya prensesler
Bir tane araklıya gidelim.
Makyajlar
Bir tane
gibi.
makyajlar.
araklıya geçsek sıksaydık şöyle ya kendimizi.
Güzel oyaladın oğlum Sude'yi, çak beşlik.
Yalçın abinin odasına girdin mi?
Yalçın abinin odasına girebilir miyim sence?
Yalçın abinin odasına gidelim, ben yaparım.
Vurur bizi.
Vurur mu ha?
Elif Sinem, Yalçın abinin odasına girebilir miyiz sence?
Mağdurum da mağdurum, mağdurum da.
Ve Ecrin de bizdeydi.
Elif arkanda kim var bak.
Aha Yalçın amcan yakaladı Elif.
Ay yakalandık.
Aa, aa.
Yakalandı.
Kaç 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 kaç. Oh Gidiyoruz kaç.